Bütün bu videoları izlememizin tek bir sebebi var. O da kendimiz olamadığımız için. Kendi tabiatımızı yaşayabilseydik o zaman hiçbir şeye gerek kalmazdı. Başkalarından alabileceğimiz hiçbir şey olmazdı çünkü. Kendimiz o kadar biriz ki varoluşla. Dışarıdan gelebilecek hiçbir şey bize olan, bizim kendimize ait olan hakikati değiştiremezdi. Sadece kendimizden çok fazla uzaklaştırıldık ve kendimize yabancı olduğumuz için ve kendimize dönebilmemiz için bunları izliyoruz. Başka hiçbir sebebi yok. Bir ağaç kendisini ağaç hissedebilmesi için bir başka ağacı veya çiçeği veya gökyüzünü dinlemesi gibi bir şey, değil mi? Veya bir kedinin, bir köpeği, bir kuşu dinlemesi gibi kendisini tanıyabilmesi için. Bu çok absürt. Kendi içimizde bütün gerçekler var. Hiçbir zaman kaybolmadı. Hiçbir zaman eksilmedi. Sadece yıkıntılar altında kaldı. İçimizdeki var olan tabiatımız egolarla dolduruldu, maddeleştirildi, fikirler ve beklentilerle içimizi dolup taşırdı. Bunların hiçbiri olmasaydı, o zaman biz zaten salt tabiatımızı ve fıtratımızdaki yatan o enerjiyi, o tadı ve o rengi yaşayabilecektik. Ve o kadar ünik, o kadar bir ve o kadar salt ki, öz ki, bunu bize başka birisi veremeyeceği için, kendimizi başka birisi anlatamayacağı için, tanıyamayacağı için, bilemeyeceği için zaten biz onu dinlemezdik. İçimizdeki varoluş, hayat, salt ruhumuz her şeye yeterli olacaktı. Değil mi?
Fakat biz öyle çok varsayımlarla büyüyoruz ki, öyle çok doğrularla, öyle çok yanlışlarla, öyle çok belkilerle ve şüphelerle, kendimizle alakalı. O kadar çok dolduruluyoruz ki yolumuzu şaşırıyoruz. Kim olduğumuzu çözemiyoruz. O kadar çok benlikler var ki. Hangisi benim acaba diye soruyoruz kendimize. Hangisi özüm? Özüm varmış demek diyebiliyoruz. Bu benlik duyguları, bu kişilik parçaları, bu egolar nasıl, ne derseniz deyin, fark etmiyor. Bunların içinde, ormanın içinde gibi kaybolup gidiyoruz. Bir ona giriyoruz. Yani bir sağ yapıyoruz, bir sol yapıyoruz, bir yukarı, bir aşağı. Değil mi? Ama yolumuzu bir türlü bulamıyoruz. Çünkü hepsi, dışarıdan bize verilen hepsi biz değiliz. Değil mi? Zaten bunu ah anlayabilseydik. Ah bunu anlayabilmek ve idrak edebilmek keşke bu kadar zor olmasaydı. O zaman bize yakıştırılan, başka insanların bizde görmek istedikleri, bizdeki oluşturdukları hakikatları biz olmadığımızı bilirdik. Ama ne oluyor? Onların gözlerine bakıyoruz. Her kim olursa olsun ve oradaki yansımaları ben zannediyorum. Aa, bu benim. Burada ben olabiliyorum. Bu kişide ben olabiliyorum. Bu kişide özüm olabiliyorum diyoruz. Ama yanılıyoruz, değil mi? Ve sonra da hayal kırıklığına uğruyoruz. Çünkü hiçbir yerde evde değiliz. Karşımızdaki hiçbir insanda yuvamızda olamayız. Bir süre belki bu fantaziyle dolaşabiliriz. Ama bu sadece bir kişilik parçasının fantazisi. Bu çok negatif gelebilir.
Ama gerçekçi. Çünkü zaten bunları yaşıyoruz. Yani açık olursak zaten bunları yaşıyoruz. Hep böyle tam adamı buldum, yuvamı buldum dediğimiz yerde, o noktada yine oradan terk ediliyoruz veya biz terk ediyoruz. Öyle olmadığını idrak ediyoruz, değil mi? Ve çok acı çekiyoruz. Sebebi de oradaki yuvaların sadece bir hayal olduğunu görmemiz için. Bu çok acı. Ve bunun anlatımı da zor. Zor olma sebebi de biz bir kişilik parçasının, bir egonun içinde bulunduğumuz zaman karşımızdaki insanın da bir egosuna hitap etmiş bulunuyoruz. Ona cevap veriyoruz. Değil mi? Yani kendi egomuzla, kendi benlik duygumuzla karşıdaki insanın benlik duygusuna enerji katıyoruz ve besliyoruz. Salt farkındalık alanında benlik duygusu olmadığı gibi tamamen bir zeminsizlik, bir boşluk tarifi yetmese de huzur içinde, zeminsiz bir huzur içinde sanki havada uçar gibi bulunduğumuz zaman karşımızdaki insanların da bizim içimizde tutunabilecek hiçbir şeyleri kalmıyor. Değil mi? Yani bu noktada hem başka insanlara biz artık egolarına hitap etmediğimiz gibi onlar da bizim içimizde artık tutunamıyorlar. Onların bizim içimizde tutunabilmesi için biz onlara bir ego sunmamız gerekiyor. Fakat bu boşluk duygusu, bu gökyüzü gibi veya uzay gibi açık ferah veya gök kubbesi gibi açık ve ferah ve sonsuzu bize hatırlatan ve andıran bir an gibi hissettiren bu durum, bizim başkalarının içerisinde tutunamayacağımızı gösteriyor.
Ve başkaları da bizim içimizde tutunamıyorlar. Ve bu çok irite ediyor. Biz insanları irite etmek istemesek de egonun dışında kaldığımız zaman bu irite ediyor. Çünkü ego orada bir enerjiyle dolu olup bize karşı geldiği zaman veya bizim sınırımızı, kendi benlik duygumuzdaki sınırı hissedemediği zaman sanki buharlaşmış veya sis alanı gibi hissediyor bizi. Ve orada kendisine karşılık bulamıyor. Ve bu durumda nasıl hissedeceğini, ne yapacağını bilemiyor. Garip bir his oluşuyor o noktada. Bunun için hiçbir şey yapmamız gerekmiyor. Yani eğer kendimiz benlik duygularından öte farkındalık alanında bulunuyorsak, o zaman başkalarının egoları bizim egolarımıza, benlik duygularımıza asla tutunamayacaktır. Bu da onları tamamen bir boşluk duygusuna sevk edecektir. Bu pozitif mi? Negatif mi? Dualiteye girip bunu sorabiliriz ama sormayabiliriz de. Çünkü o zaman yine bir değerlendirme yapmış bulunuyoruz ve bu değerlendirme elbette ki yine bir benlik duygusundan ve bir egodan oluşuyor. Farkındalık alanında varoluşun içinde olup adeta o frekansın içinde bir akışta gibi, bir enerjinin akışında gibi, bir titreşimin akışında gibi olduğumuz zaman egolar bize çok sığ, çok küçük ve şartlandırıcı geliyor. Onların alanları çok dar olmakla birlikte bizi artık tatmin etmemeye başlıyor.
Ve o noktada da bu insanlara bir şey anlatma ihtiyacı da kayboluyor. Çünkü zaten o farkındalık alanında olduğumuz zaman, bulunduğumuz zaman egonun dışında başka insanlara hitaben, egodan hitaben yola çıkmadığımız için konuşma, açıklama ve anlatma duygusu da kayboluyor. İritasyonlar başkalarında devam etmekte olsa da ve biz bunu fark etsek de bu durumu ne dualiteye bölüp iyi veya kötü, yani egoları kullanıp onların damarlarına göre şerbet verir gibi hareket etmekte çok mantıklı gelmiyor. Çünkü orada da bir enerji toparlaması oluyor. Yani o farkındalık duygusunu terk edip bir enerji toparlayıp bir tarafa hizmet etmek gibi oluyor. Bu da bir egoya hizmet etmek çok anlamsız geliyor. Çünkü sadece bir benlik duygusu, sadece bir ego. Yani küçümsemek anlamında değil ama bir enerjiyi sarf edip sarf etmemek manasında kararlar vermeye başlıyorsunuz. Ve genelde ego kendi çerçevesinde hapsolduğu için sizin anlattıklarınızı veya ötesini zaten görebilme kabiliyeti olmayacaktır. O yüzden orada durmak iyidir. Bu anlamda farkındalık alanını geliştirmek ve benlik duygularını dönüşüme sağlamak bir süreçtir, bir yolculuktur, bir yoldur. Ve beyin dönem dönem, an ve an bizi yine kişilik parçalarının içine götürse de, sevk etse de, bağlasa da oradan daha kolay, daha ritimli, daha hafif bir şekilde sıyrılabilmek ve reflekte etmek mümkün olacaktır. Fakat bu bir karardır.
Ve bedeli ağırdır. Belki de ummadığınızdan çok daha bir büyük bedel ödersiniz. Anlaşılmamak en derin kayıplardan bir tanesidir. Görülmemek, duyulmamak, hissedilmemek, bunların hepsini aşıp entegre etmek şarttır. Yoksa orada takılıp ego bunu da kullanacaktır. Yani ben bu kadar aydınlandım, ben bu kadar büyüdüm, ben bu kadar görüyorum, siz görmüyorsunuz gibi. Ego her şeyi kullanır. İstisnasız her şeyi kullanacaktır. Eğer bu yolculukta ilerlemek istiyorsanız, ilerlemek derken ilerlemiyorsunuz. Aslında ilerlemeyi bırakıp yerinizde havada kalmayı öğreniyorsunuz. Eğer buna karar verirseniz, eğer, o zaman kendi gelişiminizin önüne hiç kimseyi almamanız gerekecektir. Ne aileniz, ne çocuklarınız, ne sevdikleriniz, ne işiniz, ne hobileriniz. Ve hayatın tadı ve anlamı tamamen değişecektir. Buna hazır mısınız? İyi düşünün derim. Yarı yolda kalmak daha büyük acılar çekmek demektir. Çünkü orada idrakımız büyürken yapamadıklarımızı da görebilmekteyiz. O zaman hiç bu yolculuğa çıkmadan diğerleri gibi yaşamak daha mantıklıdır. Yani görmemek, duymamak, bilmemek, farkındalığını da algılamamak daha iyidir.
Ama eğer bu yolculuğa çıkıyorsak eğer, mutlaka, mutlaka sonuna kadar gitmelidir herkes. Yoksa daha çok acı çekecek ve daha çok üzülecektir. O yüzden sevgili arkadaşlar, ne kadar çok pes ettiğinizi veya pes etmek istediğinizi tahmin edebiliyorum veya biliyorum. Kendim çokça yaşadım çünkü. Ama devam edin. Çok ilerlediyseniz özellikle devam edin. Doğum sancısı gibidir. Dönem dönem. Tam böyle öleceğinizi zannettiğiniz anda, yapamayacağınızı pes ettiğiniz anda bir ufuk açılır. Bir ışık gelir ve o noktada tekrar o yola koyulursunuz. Bilirsiniz çünkü sizi çağıran bir ses var. Zaman zaman azalsa da, zaman zaman duymazdan gelseniz de ve dönem dönem duymasanız bile. Ama o ses ta derinlerinizden, içinizden sizi çağırır. Güvenin ve kendinize salt, benlik duygusu dışında bulunan kendi var oluşunuza sadık kalın.